Kaslı adam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oyununda Strongman Simulator'a devam ediyoruz. Önce ikinci gün girdiğim için buradan bayağı bir kas verdi. 500 kas verdi tabi. Böyle böyle biraz kas sanırım. Bitti. Bitti artık. Bitti ya. Diğer arenaya geç. Arena. Kardeşim sen onları taşıyorsun da ben hepsinden 1000 tane taşıyorum. Bunlar bebek işi. Bunlar da bebek işi. Bunlar da bebek işi. Hadi bakayım. Anca 1000 oldu. <laughs> Adam da birinci zor taşıyor. Yüze de geçelim. Burada kalmıştık arkadaşlar ve şimdi bunu deneyeceğim. Türkiye. Türkiye mi? Yok yok yok, bu çok uzun. Çok çok uzun diyorum ya, çok ağır. Bunu deneyelim. Bu da çok ağır. Pi diyor. Patates kızartması. Patates kızartması var burada. Ay, ay hala ağır. Arkadaşlar ben anca bunu bir tane taşıyabiliyorum. Zor taşıyorum. Çok güçsüz. Ama bir sürü ya. Adam da strange noob. Ben de strange noob'um. Lay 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 lay. Aa, workout. Workout yapalım hadi. Tavuk kanadı. Bugün diğer haritaya geçmeye çalışacağız da. Yok, olmaz ama. <laughs> Diğer harita olmaz. Hı. Hepsini koydum. Hop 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 hop. 4, 5, 6. 5 tane taşıyabiliyoruz. Bu bile ağır ya. İçinde bir sürü tane arabam var ya. 1K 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 1. Ey, yo. Ne diyorum ben? Ben şimdi olmak istemiyorum ben ya. Öf, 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 öf. Yanlış tutuyorum.
Evet, şimdi sushi'yi götürelim. Sushi'den iki tane götürür müyüm? İki tane zor. Sushi'den iki tane yok. Bir tane kolay. Adam da bir tanesini götüremiyor. Ben bir tanesini zorla götürsem. Adam onu seviyor anca. Anca onu kaldırıyor zaten. Noodle olmuşum. Yuhu. Strange noob değilim ben. Noodle'ım. Noodle'ım. Yahoo. Noodle'ım. Noodle'ım. Yahoo. Noodle'ım. Adam ne? Kardeşim sen... Yuh. Kaç abi kaç. Kaç, bu bizi döver. Hop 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 hop. Yuh. Adam yine artistliğini yapıyor yani. Pet, pet. Aa, pet bir şey. Pet var. Şu an 5, 2 tane alınca 200.000 alıyor. Şöyle birkaç tane alalım. 5 tane kolay benim için. Lay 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 lay. Adam strong. Yuh kardeşim, 2 tane de şey aldı. Turkey. 3 tane turkey. Ben tavuk mu? Adam kaldırıyor. Yuh. Ben daha bir tanesini kaldıramıyorum adam. Ha. Şimdi bu parayla da pet. Aha, soda. Common. Ya ne çıkmış görüyor musunuz ya? Pet. Ha, çıkarttım şimdi. Equip. Equip dedim. İşe yarayacak mı şimdi? Ha, iki tane taşıyorum. Zor ama. Bir tane taşıyayım gitsin. <laughs> Evet, 2K verdi. Bir tane daha açalım. Strong yine delirdi ve her şeyi de taşıyor yani. Pet shop. Tamam. Bunlar sadece gösteriş ya. Diğer bölümde hepsini taşıyor. Hadi. Bir tane.
Taşıyamam. Ben bir tanesini bile taşıyamam ama çaktırmayın, tamam mı arkadaşlar? Şuradan bir tane daha, bir tane daha, evet bir tane daha pet alalım ve ne çıkacak? Yine mi soda ya? Soda istemiyorum ben. Aa, bu race sodaymış. Farklı soda bu. Bir tane daha açamıyorum. Race soda. Oo. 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 3, 4. Ne işe yarıyor ki? Güçlendirmiyordu beni ne? Görüntü mü sadece ya? Görüntü işe. Hadi iki tane kaldırabilir miyim? Bir tane. Çok yoruldum. Ter döküyorum şu an. Bir sushi'yi kaldırırken. Aha. Ya şundan 5 tane kaldırayım gitsin ya. Bunu zor kaldırıyorum. Ve 2 kaldırayım. Adam strong mu? Ben senden daha güçlü. Allah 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 Allah. Ben hiçbir şey almamış. Aa, daha fazla veriyormuş. Neyse biraz noodle değil de. Kas yapalım. <laughs> Ay yanlışlıkla. Neyse yanımda götüreyim. Benim artık petim. Lay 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 lay. Ha, böyle kaldı. Evet, şimdi bunu da taşı. Şöyle. Oh oh oh. Adam Türkiye'yi taşıyor be. Adam strong. Türkiye'yi de taşımaya deneyeceğim. Benim petler delirmiş. İşte. Yerinden oynamıyor. <laughs> Yerinden oynamıyor. Bunu taşıyorum. Yok arkadaşlar, bu olmuyor. Oluyor aslında, biraz bekleyelim.